Arkadaşlar, İpekyolu ete geldik. Kaliteli etin doğru adresi Aslan abim. Bir bütün tavuktan bize neler yapılır yavaş çekimde anlat.
Evet Mücahit'ciğim, bu gördüğünüz gibi bu bir bütün tavuk. Şimdi bu bütün tavuktan neler yapabiliriz bir bakalım. Şöyle önce bir kanatları ayırıyoruz.
Evet abi.
Burada iki tane kanat çıktı. Bu tüm kanat.
Evet.
Bunu şimdi böyle bölersek, bu şekilde yaptık mı? Uçlarını alıyoruz. Bu kök kanat olur. Bu da yaprak kanat olur.
Evet abi.
Bunu böyle yaparsak bu şekilde de mangalda pişirebiliriz.
Evet abi.
Bunlar yaprak kanatlarımız oldu şimdi. Gelelim tavuğa. Şöyle yaptık. Böyle iki tane but çıktı. Bunlar bütün kalçalı but. Şu yağlarını alıyoruz. Şöyle ikiye bölüyoruz. Bu baget.
Evet abi.
Bu da sarma dediğimiz, yani talex kısmı, alt kısmı.
Hı hı.
Şimdi buradan neler yapabiliriz?
Evet.
Şimdi bu bagetin şu uç kısmını alıyoruz. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. Kesmiyoruz. Bakın burada bir oynak kemiği vardı. Buradan alıyoruz. Bunu bıçakla kesersek bu piştiği zaman burası simsiyah olur ve çirkin bir görüntü oluşturur.
İşte bu çok önemli bir bilgi. Evet abi.
Bakın böyle bu şekilde. Bunu eğer fırında yapacaksak şöyle iki bıçak darbesi atıyoruz. Bu şekilde de olabilir.
Evet.
Geldik bu talex dediğimiz kısma. Bunu ister bu şekilde fırınlık. Şöyle arkasına iki çizik atarız. İsterseniz de açarız. Bu şekilde açarız. Böyle yapıyoruz. Bu da piliç pirzola oldu.
Wow.
Geldik diğer buta. Yine şöyle çorbalık kısımlarını aldık. Bakın diğer buttan da çıkardım. İki tane çorbalığımız oldu. Yine ayırdım. Yine böyle de kesebilirim. Yanlış. Bunu buradan çok hafif bıçak darbesiyle şu oynak kemiğini oradan alıyorsunuz.
Karartıyor muydu abi?
Evet, o piştiği zaman kararır.
Evet abi.
<clears throat> Hoş bir görüntü oluşturmaz.
Evet.
Şimdi buradan alt buttan yine bunun ben derisini alacağım. Arkadaşlar derisini alıyorum. Ve kemiğini çıkarıyorum tamamen.
Şimdi ne yapacağız? Merakla bekliyoruz.
Kemiğini komple aldık.
Evet abi.
Şimdi burada kaldı bir lopet. Bundan istersem şişlik yapabilirim.
Hı hı.
İstersem de bunu bu şekilde açar. Bunu böyle açtık. Bu da but ızgara, yani kalça şiş dediğimiz kısım. Bu şekilde ızgarada, tavada, teflonda yapabiliriz. Veya dediğim gibi bunu doğrayıp şiş olarak da takabiliriz.
Mangalda da yapabiliriz abi.
Mangalda, teflonda, ızgarada her şekilde yapılabilir.
Abi bir de bunun sonunda bir güzel bir sos tarifi alacağım senden.
Geldik buraya. Şimdi bu bütün göğüs.
Evet.
Bunu böyle şuradan çizdik. Bunun üstünden
Wow.
çıtır pirzolasını aldık.
Evet.
Yani halkın deyimiyle de kelebek. Gördüğünüz gibi. Buradan da kelebek diye bir şey çıktı böyle. Geldik göğüse. Burada kaldı bir göğüs.
Evet abi.
Bunun şu sırt derisini alıyoruz. Sırt derisini aldık.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi göğsünü kemiksiz yapıyoruz. Bunlar şu anda göğüs.
Hı hı.
Kemikli göğüstü. Şimdi oldu kemiksiz göğüs. İki parça kemiksiz göğüsümüz. Şimdi bunun içerisinden şöyle iki parça piliç bonfile. Esas piliç bonfile budur. Yani baby.
Wow, ben bunu bilmiyordum abi.
Baby bu işte. Yani aslı piliç bonfiledir. Bu geriye kalan kısım göğüstür. Yani fileto kısmı. Biraz daha millet sizin anlayacağınız şekilde butta kontrfile, bonfile, göğüste de fileto ve bonfile.
Evet.
Aynı deyim. Şimdi bu göğüslerden istersek ince dilimleyip bu şekilde şinisler gibi yapabiliriz.
Evet, bu önemli arkadaşlar.
Galeta ununa bulayıp yumurta, galeta unu, karabiber, kimyon ve yumurta tava, yağda şinisel veya sade olarak yağsız tavada çok hafif yağda bu şekilde göğüs olarak kızartma yapabiliriz.
Süper. Hı hı. Evet abi.
Artı dilimleyip şiş olarak yapabiliriz. Göğüs şiş veya göğüs sote.
Oo, nasıl olacak abi dövüş sosu?
Artı veya jülyen.
Evet abi, tamam abi.
Yani jülyen kesip bu şekilde nasıl yapabiliriz?
Tamam abi. Evet.
İşte kırmızı kapya biber, yeşil biber aynı şekilde doğrayıp tavada çok güzel soğanla birlikte kavurabiliriz.
Oo. Kanada nasıl bir sos eklenir? Nasıl olur? Yani bunu çok soruyorlar.
Kanadın sosu yağ olmazsa olmazı. Salça, biber salçası mutlaka.
Evet abi.
Sarımsak, Karabiber, pul biber ve çok az, çok az köri.
Evet abi.
Köri, tavuk sosunun olmazsa olmazı köridir.
Abi.
Bunları ilave ediyoruz. Bu şekilde de bir sos.
Aslan abi başlayalım şöyle, bu nedir?
Evet arkadaşlar, bir bütün tavuktan neler çıkardık bir görelim. Bu çorbalık kısmı.
Evet abi.
But kısmı. Butun altından aldık, çorbalık oldu. Bu kelebeğin arkasındaki kemiği kaldı. Bu sırt kemiği, göğüs kemiği, kafes dediğimiz kemik.
Evet abi.
Bonfile, fileto yani. Göğüs dediğimiz kısım kemiksiz. Baby, piliç bonfile esası budur. Çıtır pirzola yani kelebek. Baget buttan çıkan. Pirzola yine tavuk buttan çıkan ve kalça şiş, but ızgara dediğimiz kesim yine buttan çıkıyor. Ve yaprak kanadımız ve kök kanadımız, yani kanadın uç kısımları.
Abi efsane oldu. Hadi bakalım. Buna detayını öğrenmek için tarifte kalın.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Abi ben teşekkür ediyorum.
Biliriz.
Aslan abim de burada. Kaliteli etin doğru adresi.
İpekyolu Et.